Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte alabalık yapıyoruz. Hemen başlayalım. Güzelce alabalıklarımızı suyunu alıyoruz bu şekilde. Hepsinin bu şekilde suyunu aldıktan sonra üzerlerine çizik atıyoruz. Ardından ortadan ikiye kesiyoruz. Dilerseniz bütün olarak da pişirebilirsiniz. Ama mutlaka çizik atalım ki içleri pişsin. Şimdi sosunu yapıyoruz. Yarım limonun suyunu sıkıyoruz. Ardından bir tatlı kaşığı tuz, bir miktar karabiber, bir çay kaşığı kadar da kırmızı toz biber ekleyip güzelce karıştıralım. Her tarafına bulaşsın sosu. Çekirdek kaçmış içine bu arada. Şimdi tavamıza yağımızı alalım. Balıklarımızı güzelce mısır ununa buladıktan sonra kızartmaya başlıyoruz. Bu arada üzerimdeki yelek de rahmetli babaannemden hatıra. Her zaman giyerim kışın üstüme. Şimdi seslendirmeyi yaparken dikkatimi çekti. Sizinle paylaşmak istedim. Balıklarımız nar gibi kızardı. Şimdi diğer balıklarımızı da aynı şekilde kızartıyoruz. Bu arada salatamızı yapalım. Havuçlarımızın kabuğunu soyduktan sonra güzelce rendeliyoruz. Ardından salatalıklarımızı küp küp doğrayalım. Salatalıklarımızı doğradıktan sonra domateslerimizi de doğruyoruz. Baş kısımlarını alalım çöpünü. Yine domateslerimizi de aynı şekilde küp küp doğrayalım.
Bir tutam da maydanozumuzu doğruyoruz ince ince. Bu arada balıklarımızın hepsi pişti. Kenara alıyoruz. Yarım da soğan doğruyoruz salatamıza. Kuru soğan. Çok küçük küçük doğramayalım. Yarım limonu sıkıyoruz. Zeytinyağı döküyoruz. Bir çay kaşığı kadar tuz. Biraz da nar ekşisi ekleyelim. Karıştıralım salatamızı. Salatamız hazır. Şimdi servis edelim balığımızı ve salatamızı. Alabalık severler için harika bir menü oldu. Şimdiden deneyen herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.